Herkese günaydın. Sonunda saçımı boyatmak için geldim. Hala biliyor musunuz buraya gelirken tereddüt içindeydim. Gitsem mi gitmesem mi, gitsem mi gitmesem mi diye. Ben böyleyim. Çok fazla ilgi veremiyorum kendime. Ama ondan sonra dedim Ezgi bas gaza ve git. Çünkü ihtiyacım var artık yani biliyorsunuz. Şöyle videolara böyle çeksem artık ondan sonra yavaş yavaş böyle çekmeye başlayacaktım. Düşünün yani dip boyam o kadar uzadı ve beyazlar çok fazla var artık. Ee, şimdi kuaförümle görüştüm. Onun da fikrini aldım. Ee, röfle yapmayacağız. Belki gelecek sene yaza doğru dönüşebilirim tekrar sarılara ama öncelikle şu kırık saçtan biraz kurtulmamız gerekiyor. Küt kesim yapacağım. Ee, yani bana göre küt kesim en kullanışlı şekil. Ee, onun haricinde tek bir boya yapacağız. Daha böyle kül tonlarından. Ve bakalım nasıl bir şey olacak yani. Öyle çok uçuk bir değişiklik olmayacak ama en azından şu kötü görüntüden gideceğiz artık. Bakalım. Tabii biraz kaş bıyık da alınacak yani. Şöyle biraz öz bakım gibi düşünün.
Ben çıktım kuaförden, işimi hallettim. Sonunda saçımı boyadım. Nasıl olmuş? Yani sürekli böyle kahverengi yap diyen izleyicilerimin de gönlü olsun. Bir süre böyle kullanacağım yani koyu. Tabii bu tek renk boya açılacak. Altlarında çünkü sarı olduğu için. Ee, ama kafamın şuradan yarısı içteki kısım hep taze saç yani benim kendi doğal saçımdı. Sadece uçlarından biraz sarı böyle kalmıştı ve şu ön taraflar, çünkü biliyorsunuz geçen kış böyle bu tarafı balyaj yapmıştım. Ama bunlar da yıkandıkça tekrar böyle alttaki sarılar görünecek. Ee, ondan sonra da yine kestim, bayağı kestim. Ee, en çok fazla kırıklar zaten şu üst kısımdaydı, buradaydı. Onu da yapabildiğince yaptım evet. Ee, bir buçuk ay sonra falan işte dip boyam yine geldiğinde gideceğim. Ve komple tekrar yine aynı bu rengi yapacak. Ee, daha otursun diye. Ondan sonra bir dönem böyle kullanacağım işte. Saç biraz kendine gelsin. Sarılar çünkü ne kadar evde bakımı yapsan da yine yıpranıyor yani. Ee, saçımızın doğallığı öyle çünkü kalın telli ve açmak için bir ton bleach kullanılıyor ve yanıyor. Öyle yani. Bir süre böyleyim. Umarım hoşunuza gider ve yeni bir surata alışırsınız. Bu kahverengi yaptığımda sürekli böyle makyaj yapasım geliyor. Çünkü makyajla sanki bu renk kendini gösteriyormuş gibi hissediyorum. Bazılarınız da sarışın olduğum zaman öyle diyor. Bence sarı çok fazla makyaj ihtiyacı görmüyor ama bu renk bana göre Öyle. Neyse dedim kahverengi yapmayacağım, modumu düşürüyor ama mecburen bir süre böyle kullanacağım artık. Şimdi çocukları almak için yola koyuldum. Zaten bir kuaför işiniz olursa biliyorsunuz saatler alıyor. Dip boyası olsa bile yine öyle. Eser'i çağırdım. Ee, Mehmet'in kardeşi. Oturduk, sohbet ettik. Saçım yapılırken güzeldi yani, iyi oldu, keyifliydi. Gidip çocukları alayım şimdi. Annem dedi karnıyarık yapacağım dedi. Baran canı istemiş karnıyarık. Dedi siz de gelin bari burada yiyin, birlikte olalım dedi. Öyle yapacağım yani, çocukları alacağım, annemlere geçeceğim. Yani şimdilik bu kadar.
Teflon tencerede süt ısıtılır mı?
Ne oldu?
Teflon tenceresi dibine tutar. Dalgınlığıma geldi büyük diye. Ben de koydum, ısındı. Son anda beyin tak etti. <laughs> O kadar ki beynim dalmış. O gün ısıttım ya, tencere teflonmuş. Hiç fark etmedim teflon olduğunu.
Ha. Burayı boşaltmadan önce.
Sonra boşalttım ya, dibine tutmuş.
Ha ha.
Teflonda süt ısıtılmaz.
Evet.
Yani güzel oldu da.
Ama güzel olmuş. Geçenki videoda gördünüz ya, annem boşaltmıştı. Güzel olmuş bakın. İyi. Yemek oldu. Bunların ikisi çok güzel artık uyum sağlıyor, oynuyor birbirleriyle. Yemek olmuş dedim biraz dinsin öyle yiyelim ama Baran ve Miskin bayağı açmış. O yüzden e, üf yemeğe gel ya.
Karnı yarık.
Hakikaten çok güzel görünüyor. Ee, biraz beklesin öyle. Ondan sonra büyük tepsinin içinde tereyağlanmış bulgur pilavı. İnce ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet aşkın olayım. Simge buraya geliyor. Kızlar İngiltere'ye, Londra'ya. Simge konserine gitmek istiyorsanız gişe bakabilirsiniz. Buraya hemen yazıyorum. Anne günlüğü on kodu ile de yüzde on indirimli bilet alabilirsiniz. Yangın yeri hep buralar sayende.
Cacıksız olmaz.
Olmaz.
Karnıyarık.
Ben daha acıkmadım ama siz.
O da yağdır. Kaymak.
Hmm. Rüzgar. Aşkım. Sen okula gittin mi bugün? Okul nasıldı?
Ama yemek yememiş.
Bir şey değil, yer alışır. Bilmem, Rüzgar'a sor. Belki Rüzgar biliyor. Devran'ın saçını da çok beğenmişsiniz.
Çok güzel oldu benim oğlumun saçı.
Ya mecbur o kadar kısa kesmek zorunda kaldık. Çünkü önlerini komple kendi kesmişti.
Yangın yeri hep buralar sayende. Şöyle bir şey almışım Mizgin. Fidan'a. Çünkü Fidan kucağı çok istiyor. Bir de tam o yaşta böyle kucaklasan mı indirsen mi diye. Bu da çok tatlış bir şey. Çok uzun süre üstünde oturtmuyor tabii, zaten biz de bırakmıyoruz kucaktan kucağa. Ama güzel oldu böyle. Bazen oynuyor, dik duruyor. Çocuklar bırakmıyor ki.
Adamlar umurunda değil. Ben bakın.
Nasıl çıkartıyorum bunu?
Ya senin karını bekliyorum.
Tamam. Sen bekle o zaman. Nasıl çıkaracağım bunu?
Tam da birlikte yemeyelim mi?
Nasıl çıkardı bunu?
Birlikte yemek yemeyelim mi?
Bilmiyorum.
Niye Baran, çok mu acıktın?
Nasıl den breakfast? Anne neyle çıkarıyorsun?
Ver ben yapayım.
Bununla mı?
Yapacak mısın?
Tabak mı kaldı?
Kendi çıkardı bunu, hangisinden oldu? Ha?
Ya getir.
Anne sen de var ya diyorsun tabakları doldurun, sonra tabakları beğenmiyorsun.
Onu oraya koyma, onu oraya koy.
Oh, so lonely man.
Sen niye kocanı aç bırakıyorsun Mizgin?
Ya şey.
Ben niye kocamı aç bırakayım? Anneye yardım ettim zaten, hazırladım. Kendi gelsin tabağını yapsın değil mi anne?
Hmm.
He.
Haksız mıyım? When Mum was making it, I was helping her. Excuse me, he can do his own plate. Plate. Plate.
Biraz suyunda da koy.
Yani. Olmadı ya tabağı da yalayak kendisi için. Dermişim kocacığım.
Onun için biz yiyek.
Kocacığım. O da izliyor ya vloglarını.
Annem yemeği yapmasından tut, servis edişine tut, sanki dersin bir sanat eseri hazırlıyor.
Evet.
Ama yani tabii ki tabak güzel olacak. Bak.
Tabak ilk önce göze hitap edecek.
E herhalde bak.
Çok güzel.
Bir de cacını doldur oğlum.
Nerede?
Orada cacık.
Ha.
E şimdi çocuklara doldurayım mı? Hepiniz yiyor musunuz?
Baran is ready.
Ya bence çok erken.
Tamam, aç olan yesin. Mizgin sen de istiyor musun abi?
Evet anne.
Herkes yiyecekse birlikte yiyelim. Rüzgar sen ekmek mi yiyorsun çocuğum?
Pilav boşaltabilirsin istersen.
Mom, I don't want this.
Bana pilav yer miydi?
Rüzgar, have simit. Simit is nice.
He, ben pilav yerim. Onu zararı yok.
Ha, ekmek yeme, simit ye.
This one is more nice.
Daha karbonhidrat yüksek.
No.
Ne yapıyorsun?
Yumurta, şeker var.
Mom, I don't want that.
Ya Arya'nın üstü ne güzel olmuş ya. Mizgin almış kendisine. Bakın çok güzel oldu benim kızım.
Aşkım.
Hadi hep beraber oturup yiyelim.
Doing it, babe.
Tamam o zaman hepimiz yiyelim hadi. Ne istiyorsun? Duymuyorum seni, duymuyorum. Simit. Simit.
Oh, simit kalmadı ki.
Simit, simit yiyebilirsin ama yemeğini de yemen lazım.
Al Mizgin bu senin.
No. Tam simit de vereyim, yemek de vereyim.
Al bu.
There is no simit.
Simit var ya şurada.
Nerede? Kim getirdi? Ne ara?
Bir ton simit var orada.
Who brought it?
Şey ya, o gün Ezgi almış ya, dolaba koydum. Buzluktaydı.
Ha.
Çıkarttım.
Rüzgar, you want pilav?
Sana da simit vereyim mi? Tamam hadi gel yemek de yiyelim, simit de yiyelim.
You want some pilav?
No. <gasps> Hayat bitti. Durdu gitti. Ne yapacağız? Anne sen yine mi yoğurt mayaladın?
Evet, bugün.
Babam şey yapmadı. Ama hafif hafif dibine tutmuş diye sanki hafif yanık kokusu vardı.
Um,
Ha, beğenmedim.
Babam, halbuki ben yedim, Mizgin yedi, Kemal yedi, hiçbir tat gelmedi bize.
Ama şimdi
Arya,
Babam dedi bana
babam hassas ya.
move from there, baby.
bana değişik geldi. Bugün gittim aldım, gene mayaladım şey.
Hı, iyi yapmışsın. Zaten iki gün sonra yine mayalayacaktın anne yani. Ha iki gün önce, ha iki gün sonra.
Ye he. İyi oluyor, karabalıkta gidiyor.
Samat. Ne istiyorsun Arya?
Kızıma ısınsın bu. Şimdi çocuklar <laughs> ne yapayım? Yapayım mı?
Yapalım hadi yiyelim.
Hadi gel.
Ama anne bence yarım koy hepsine. Ha? Böyle.
Al kendin hazırla, sen daha iyi bilirsin çocuklar.
Tamam yarım yapalım. Daha fazla yerlerse yine doldururuz.
Gene yaparsın.
Yok şikayet.
Bırakayım bakayım.
Şu tabağa koy keseriz ki o çizilmez.
What? You drink?
Aşkın olayım.
Bir ben çıkarayım, sen ayarla. Ben o işi beceremeyeceğim.
Ne zamandan beri o program yazarı oldun ki sen?
Hı. Bir tane daha vereyim. Çocuklarıma paylaş.
Ee Mizgin bugün annemle ne yaptınız?
İşte karnıyarık yaptık birlikte.
Keşke videoyu çekseydiniz. Acayip komik olurdu.
Sen bir, sen, sen keşke he, aslında çekebilirim ha.
Ya ben sadece yardım ettim anne ya.
Mizgin aslında ben diğer kameramı burada bırakayım. Sen annemle
Çekebilirdi, güzel. Sohbet de ettik.
Anne.
annemle video çekin.
Konuştuk da. Ha.
Yani muhabbeti bol bol.
Babam diyor dolapta kola var.
Kola yok, kola bitti.
Burada Baran, burada. Al anne. Al, doldur ver. Ne yapayım? Ne yapayım, ne diyeyim şimdi?
Sağlıklı bir şey değil ama işte arada, arada bir içiliyor.
Arya al aşkım götür tabağını. Bu tabağını yemen lazım Arya. Bizim kuralımız neydi? Tadına bakacağız. Domates çocuğum o en sevdiğin domates seviyorsun ya sen.
Ay tabaklar ne güzel yaptı annesi.
Çok tatlışko. Baksana sanat eseri.
Wow, Arya, cacık.
Anne.
Ha.
Incredible.
Not that great.
Niye?
Incredible.
Patlıcan çok sert.
Tamam bebeğim. İlk önce deneyeceğiz. Ondan sonra beğenirsek yiyeceğiz. Muhtemelen be- beğeneceğiz.
Ve içinde az. Ben hiç beğenmedim.
Bir sürü ettir.
Bu tabağı sana veriyorum anne.
Anne.
Ha, bana ver.
Acı var mı?
Ne?
Acı var mı?
Bu tabağı sana veriyorum.
Acı biber bahçede var.
Patlıcanımı ben seçtim.
Evet.
Top gibi ya. Sert olmuş o.
Mizgin, şimdiki patlıcanlar tadı mı oluyor? Bak şu yumuşacık, al.
Bana yumuşağını ver.
Al. Baksana dağılıyor elimde. Belki o patlıcan sert olabilir.
O sertti.
Baksana.
O bak bu güzel.
Hepsi güzel.
Öyle mi?
Domates bir tane ver aşkım.
Hı.
Ee, Derin.
Şeyler değil ki, bazı patlıcanlar tatsız oluyor. Sen içine bakacaksın.
Levi, Alex and Aria and Rüzgar.
Ne ne biliyorum aşkım.
We are going to eat our dinner.
O Türkiye'de gelen güzel patlıcanlar var. İnce uzun.
Yes, and we are going to have cacık.
İnce uzun çok güzel. Onlar tadı güzel oluyor.
Evet. Onlar bayağı
Tam karnıyarıklık. Bunlar top gibi.
And afiyet olsun.
Look. Look.
Afiyet olsun çocuğum.
Al.
Hı.
Bu da rüzgarı.
Bu kimin cacığı Mizgin? <coughs> Bu kimin cacığı?
Seni.
Ha, kimse dokunmadı mı?
No.
Tamam.
I don't like this. I just like this one.
Tadına baktın mı?
Hı?
Tadına bak. Tadına baktın mı?
Mizgin, o patlıcan tadı nasıl?
Et Rüzgar, et.
When the camera goes on, it obviously stops all the time.
Try again, try again.
All the time.
Aşkım. Güzel öyle.
Oley! Oley! Oley!
Aç ağzını Akay.
Let's see if it comes.
Yeter ya, çocuğu bitirdin öpe öpe.
<laughs>
Let's see if it comes.
Sıfır yendiler ya.
Is it fine?
Ee, dün maç.
Kesin çok eğlendi.
Ha Devran sen aldın mı?
<clears throat> Dün Derin maça gitmişti ya.
Ha. Yoğurt aldın mı?
Arsenal dört sıfır yendi diye bayağı mutluydu.
What do you mean?
Verdim sana yoğurt.
Geldiler ki sırılsıklam.
Devran.
I don't want no more.
Aa, Devran kalmamış
Yeah,
Okay, I'll give
ki.
but you didn't,
you.
No more.
you didn't cuddle Daddy today.
Akay geldi. Mizgin de yardım ediyor, besliyor.
Atay.
Akay dedim.
<laughs> Ha?
You didn't cuddle Daddy.
Akay dedim.
İlk, no, <laughs> Devran Atay dedi.
Why?
Ha.
No, bunun tarihi geçmiş.
Bunun saçı niye böyle? Kel.
Tarihi geçmiş.
Önünü kesti. Baksana hala belli ön tarafta.
Kendisi kesmiş, eski almış.
Out of date.
Allah'ım yarabbim ya.
She said give it to me.
<coughs> No, you're not allowed. It's out of date.
fifteen September.
Out of date means you're not allowed to eat it.
Is it old?
Yeah.
Şimdi bu kadar demediniz, şimdi istiyorsun. Bak işte orada ben öyle şeyi yesem.
Give me, give me, give me.
Koy.
Give me.
Hello.
Kızımın sandalyesini getir.
Oh, Arya, Arya.
Araya baksın. Kurban
How was school today, Kai?
I just
You want Jaja? You said you didn't want it. I'm doing what you're telling me.
Geç şuraya gel, oturtturayım seni yanında.
Oğlum bu yaştaki çocuklara nasıl tay veriyorlar?
Arya.
That is so dumb.
No, we gonna be.
En şanslısı bendim.
Aferin oğluma. Oğlum yiyor.
Hiçbir zaman
Yeah, same.
Akay.
üniforma giymedim okulda.
Akay sevdin.
No, you did.
Hiçbir zaman. No, I didn't
You did have ties.
Sen kızı düşüreceksin.
No, I wore no uniform.
Hayır Arya.
Primary, secondary.
Git koltuğunu getir oturtturalım sen ondan
Primary'de giydik ya
No.
sonra sev.
Vardı.
Biz okula giderken hiçbir zaman üniforma giydik mi?
Evet.
Ne zaman?
Üniformamız vardı. Secondary school'da üniformamız yoktu.
Senin yoktu, benim hala vardı.
Senin okulunda yoktu herhalde zannedersem.
Evet.
İkinci de vardı Eflatun, ben hatırlıyorum.
Vardı. Good morning, good morning. Günaydın. Günaydın herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? A dostlarım. Kemerimizi takalım. Çocukları okula bıraktık. Allah'ım bu sabah annelerin çektiği o bir saat var ya, bak iki üç saatini demiyorum, sadece bir saatini. Yemin ederim yani dünyanın en hızlı varlıkları sayılabiliriz diye düşünüyorum. Beslenmeydi, çantaydı, kıyafetti, diş fırçalaydı, saçtı, ayakkabıyı giydi. Yani dışarıda onları temiz çıkartıp kendimiz bu şekilde çıkabiliyoruz ancak. Yani nefes aldığımızı şükrediyoruz. Kapıyı kapatıyoruz ya. O an böyle oluyoruz. Ezgi daha yeni kameranı yaptırdın, oraya koyma. Doğru. <coughs> Ay şu öksürük de gitmedi gitsin ya. İki hafta oldu valla. Sanki ciğerimi koparıyorlar içinden. Ezgi git bir kan testi yaptır dediniz. Bu saç dökülmesiyle ilgili. Burada zaten her yerde yani adım başı B on iki demir iğnesi yapıyorlar. Ayşe de yapıyor. Çünkü onu ne kadar vücuduna fazla koyduğunda zaten çıkıyor yani idrar yoluyla fazlası. Ama ben Ayşe'ye de söyleyeyim, gel burada yapalım dedi. Dedim ilk önce bir gerçekten kan tahlilimi bir yaptırayım. Ee, ondan sonra hani ne eksik ne değil ona göre bakarız dedim. Çünkü tamam hani fazlası zaten idrar yoluyla çıkacak ama ben de bilmek istiyorum sonuçta. Hani belki başka bir şey de çıkabilir. Sadece biz vitaminlere falan yoruyoruz ama başka bir şey de olabilir yani. Göz makyajı bugün yapmak istiyorum. Nasıl görünecek bu saç rengiyle diye görmek istiyorum. Ebru Yegin diye bir soru sormuştu. İşte bu kadar işi nasıl koşturabiliyorsun? Buraya yazarım.
Ee, benim aklımda bir şey varsa sadece bir şeye odaklanabiliyorum. Başka bir şeye odaklanamıyorum diye. Ondan sonra buna benzer çok şey soruları gelmiş işte nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun? Ee, nasıl bu kadar güçlüsün? İşte üç çocuk yetmiyor gibi bir de bir sürü eşyalara yetişiyorsun falan filan. Son zamanlarda çokça duyduğum şeylerden bir tanesi, yani yakın çevremde. Çünkü zor yani, burada her şeyimizi bir nevi hem paylaşıyoruz hem de bazen paylaşmadığımız şeyler daha fazla. İşte dön olsun, Mizgin olsun, Don olsun, çevremdeki böyle her gün birebir görüştüğüm insanlar. Ya sen nasıl bu kadar güçlüsün, nasıl bu kadar sabırlısın çocuklara karşı, nasıl bu kadar sakinsin diyorlar. Ve ben sinir oluyorum. Geçen döne artık dedim ki döne lütfen bana çok güçlüsün deme. Çünkü ben güçlü değilim. Başka bir seçeneğim yok. Yani başka bir şansım yok, seçeneğim yok, başka bir opsiyonum yok yani. Ben de böyle relax olmayı çok isterim. Ama başka bir şansım yok. Tınne. Yok yani. O yüzden biri bana sen çok güçlüsün dediğinde böyle bütün vücudumdaki tüyler böyle tik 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 oluyor. Cinler böyle tepeye geliyor. Ondan sonra sanki böyle bir istekmiş gibi, bir böyle seçenekmiş gibi. Hani aa sen bu yolu seçtin ya, aferin sana, çok şanslı, işte çok iyisin, relaxsın. Değilim arkadaşlar, değilim. Sabırlı da değilim. Relax da değilim. Ama yapmak zorundayım. Başka bir seçenek tını yok. Çocuklar konusunda evet biraz bir tık daha normal annelere, annelere göre sabırlıyım diyebilirim. Bir tık daha. Ama o da herhalde işte hani bunun mesleğini okumuşum zaten. Demek ki hoşuma gitmesi zaten mesleğini okumazdım. Hani Allah bana o gücü, o sabrı bir yerden vermiş. Ama çocuklara bile gelince bazen o sabır şeyi gidiyor yani. O da onlardan dolayı değil. Hayat bazen o kadar böyle ağırlıklar biniyor ki omzuna. En sonunda mesela onlara patlama gibi bir şey olabiliyor. Ama işte yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum dedim ya dünkü videoda da. Yani adım Hıdır, elimden gelen budur. Ama şunu bilin, istekli değil yani. İstekli yapmıyorum. Başka bir şansım olmadığı için böyleyim. Dün mesela Mizgin sordu, dedi ki sen nasıl hissediyorsun kendini? Sen işte birileriyle görüşüyor musun, işte konuşuyor musun hislerini, duygularını? Dedim ben, ben kamerama konuşuyorum. Konuşmuyorum. Nerede konuşacağım yani?
Sen, sen iyi misin diye sordu. Dedim vay be dedim, ne güzel bana soruyor ben iyi miyim diye. <laughs> İyi değilim. Ama iyiyiz. Çok şükür. Nefes alıyoruz. Çok şükür. Allah başka dert vermesin. Çekilmeyecek dert vermesin. Ondan sonra dedim ki hani benim derdim fazla yokmuş gibi anlatın kız derdinizi dedim. Hani belki derman bulurum. Ondan sonra tatlış bir arkadaşım yazmış ki sen ne sıfatla yardım etmeyi düşünüyorsun? Ben de güldüm sadece. Yani bir sıfatım yoktu yani. Öylesine dert dinlemek istedim. Dertçi bacı olmak istedim. Güzin abla olmak istedim. Belki sizin bir derdiniz vardır, orada burada anlatamıyorsunuz. Hani yazın istedim, atın içinizden istedim. O bile dokundu. Eşek sütü sabunuyla yüzümü yıkıyorum. Ve sanki yüzümü beyazlattı. Biliyor musunuz? İnanmıyordum. Hani bu Mardin'den almıştık ya biz geçen sene. Kaç zamandır onu kullanıyorum. Dün fark ettim. Yüzüm beyazlamış. Ya da bu sene hani güneşe çıkmadık falan filan, yüzüm yanmadı. Ondan mı acaba bilmiyorum ama siz de fark ettiniz mi? Yüzüm beyazlamış. Acaba ondan mı diye düşünüyorum. Şimdi buralara buralara doğru yıkayacağım. Burada pigmentasyon, pigment, pigmentasyon. Pigmentation sorunum var ya şurada Arya'nın doğumunda. Arya'nın bana bıraktığı hediye pigmentation burada. Bir de buraya bir kullanayım bakayım burası geçecek mi? Ama cildim gerçekten beyazladı sanki. Kızlar çok stresliyim valla. Bakın yani anlatmıyorum anlatmıyorum ama yemin ederim ee, çok stresliyim. Etrafımda çok saçma sapan insanlar var. Nasıl def edeceğimi bilmiyorum. Yani bu e, insanlardan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Eee, ve bana çok, beni çok kasıyorlar. Yani benim olduğum kişiliği boğuyorlar. Ruhumu boğuyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Yapamıyorum yani. Benim ruhum bu tarz insanlarla olmuyor. Vallahi olmuyor. Ve nasıl def edeceğimi de bilmiyorum. Ruhumu, enerjimi emiyorlar, sömürüyorlar. Ruhumu emiyorlar, enerjimi emiyorlar, sömürüyorlar. Bu tarz insanları nasıl kurtulacağım hayatımdan, nasıl def edeceğim bilmiyorum. Ama bir yolunu acil bulmam lazım. Çünkü hoşuma gitmiyor yani. Çok derine inmeyeyim ya. Çok o zaman şey anlaşılır kimler oldu. Kader seni karşıma çıkaracak mı içim yok.
Klipte sadece ağlıyor bu arada. Ondan sonra yorum yazan biri demiş ki sadece gülü-, gülücüklerimizi paylaştığımız, üzüntülerimizi ve gözyaşlarımızı sakladığımız bu dünyada ağlarkenki videosu ile hazırlayan klip farkı Mabel Matiz. Bu adamı bir tek ben mi çok seviyorum? Adam karşıda bakıyor, ben derin nefes alıyorum ya. Zor günüme. Kız ben yoksa kaşımı aldım diye mi yüzüm beyazlaşmış zannediyorum? Hakikaten ha. Şimdi şöyle bir düşündüm de. Şu gözaltı morluklarım da sanki gitmiş gibi.